Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün Brüksel lahanası salatası yapacağız. Tüm detaylar video içerisinde sizleri bekliyor olacak. Herkese iyi seyirler dilerim. Brüksel lahanası salatası için şöyle iki yüz elli gram bir paket Brüksel lahanası almıştım. Şimdi ilk önce bunların şöyle şöyle saplarından şöyle kuru yerlerini alıyoruz. Ve şöyle dış kabuklarını şöyle bir fazlasını alıyoruz, böyle kurumuş yerlerini. Taze yerleri kalacak şekilde. Ve bunu şöyle bir süzeye koyacağız. Çünkü ne yapacağız? Önce bir yıkayacağız. Evet, şöyle taze olmayan yerlerini alıyoruz. Şöyle dış kabuklarının kart olan yerlerini temizliyoruz. Evet, Brüksel lahanalarımızı güzelce ayıkladık, temizledik. Şimdi güzelce yıkayacağız. Tozundan, kirinden arındıracağız. Tenceremize ekleyeceğiz. Evet, Brüksel lahanalarımızı yıkadık. Şimdi şöyle bir adet havuç da ekliyoruz. Havuç Brüksel lahanası salatasına çok yakışıyor beraberinde. Hemen havucumuzu şöyle güzelce soyacağız. Soyduğumuz havucumuzu şöyle verevine şöyle dilimlere ayırıyoruz. Yani kalınlığı böyle çok kalın olmayacak. Şu kalınlıkta şöyle verevine hemen doğrayacağız. Ve bunları olduğu gibi tenceremize ekleyeceğiz. Evet, havuçlarımızı böyle bir tencereye koyduk. Şimdi Brüksel lahanasını da diğer tencereye koyuyoruz. İkisini beraber pişirmiyoruz çünkü ikisinin pişirme süreleri farklıdır. Brüksel lahanasını yaklaşık şöyle sekiz dakika gibi bir sürede pişireceğiz. Şimdi üzerlerine şöyle sıcak su ekliyorum. Yine havucun olduğu tencereme de şöyle üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Şimdi ikisinin de ocağın altını yakıyorum. Brüksel lahanası yaklaşık sekiz dakika sürecek. Havuçlarım da yumuşayana kadar güzelce haşlanacak. Evet, lahanalarım haşlandı. Şimdi lahananın altını kapatıyorum ve şöyle bir kap içerisine e, buzlu su yaptım arkadaşlar. Soğuk su. Şimdi lahanalarımı Tenceremden alıyorum ve bu soğuk suya aktararak şokluyorum. Rengini kaybetmemesi için burada pişmeyi durduracağız. Yani amacımız bu. Hemen lahanalarımı aktarıyorum. Havuçlarım daha pişiyor. Biraz daha yumuşaması gerekiyor. Lahanalarım yaklaşık on dakikadır güzelce kaynadı. sekiz ile on dakika arası demiştik. Evet, havuçlarım da güzelce yumuşadı. Kıtırlığı gitti. Şimdi yine havuçlarımı da şöyle yine bu soğuk suyun içine alıyorum. Hatta şöyle üzerine biraz daha şöyle soğuk su ekliyorum. Ve bunu bir kenarda soğumaya bırakacağız. Biz hemen sosumuza geçeceğiz. Sosumuz için şöyle bir karıştırma kabını alıyoruz. Şöyle bir kenara koyuyoruz. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımızı kabımıza ekliyoruz. Yine şöyle yarım limonun suyunu hemen şöyle sıkalım. Bunu da yine kabımıza ekleyeceğiz. Hemen şöyle bir çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Yine şöyle bir diş sarımsağımızı şöyle ince ince kıyacağız. Evet, sarımsaklarımızı da ince ince güzelce kıydık. Bunu da yine sos kabımıza ekliyoruz. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı nar ekşisi, bu isteğe bağlıdır arkadaşlar. Ee, daha çok lezzetli olması için eğer imkanınız varsa şöyle bir tatlı kaşığı nar ekşisini de yine sos kabımıza ekleyelim. Ve sos kabımızda şöyle güzelce karıştıralım. Böyle bir homojen hale gelsin. Evet, şimdi bu aşamada artık suyunu süzdüğümüz havuçlarımızı ve Brüksel lahanalarımızı bu kabımıza aktaracağız.
Şöyle bir kaşık yardımıyla sosun her tarafa dağılmasını sağlayacağız. Şöyle güzelce alttan alttan tüm malzememizin sosa güzelce temas etmesini sağlayacağız. Evet, artık şimdi tabaklamaya geçeceğiz. Evet, tabaklamamızı yaptık. Şimdi kalan sosu da şöyle üzerine hemen gezdiriyoruz arkadaşlar. Evet, hem göze hitap edecek hem mideye hitap edecek. Ee, Brüksel lahanası salatamız servise hazır arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Muhabbetle olsun inşallah. Herkese hayırlı günler dilerim.